Fatih'te İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin önünden geçerken sağ tarafta harabe bir yapı vardır. O harabeler bir dönemin en büyük İstanbul mabetlerinden biri olan Ayios Polyeuktos Kilisesi'ne aittir. Daha ortada Ayasofya'nın temeli dahi yokken Malatyalı Aziz Polieuktos adına bir kilise yaptırmak isteyen Bizans hanedanının en güçlü kadınlarından sanat koruyucusu Ansina Juliana ile bu uğurda neredeyse tüm servetini harcayarak İstanbul'un tam merkezine, Saraçhane'ye hiçbir masraftan kaçınmayarak çok iddialı, devasa bir kilise yaptırır. Bu çok iddialı kilisenin mimarisinde tavus kuşu motifleri, cam ve taş kakmalı sütunlar, yaldızlı mozaikler ve İran Sasani etkisindeki bezemeler özellikle dikkat çeker. İnşaat ve dekorasyon için Anadolu'dan, İtalya ve Tunus'tan malzemeler getirilir. Görkemli mimarisinin yanında Polyeuktos Kilisesi aynı zamanda İstanbul'un Bizans çağındaki tören yolları üzerinde imparatorların taşıdığı mumun değiştirildiği özel bir durak olma vasfı da vardır. İşte bu görkemli binanın açılış sırasında kiliseyi yaptıran Rum asillerinden Anika, ellerini havaya kaldırıp Kudüs'teki Süleyman Mabedi'ni kastederek "Seni de geçtim ey Süleyman" der. İmparator II. Konstantin kilisenin açılışında her ne kadar bulunduysa da kendi tebaasından olan birinin böyle bir kilise yaptırması onun pek hoşuna gitmez ve daha büyük bir kilise yaptırmaya karar verir. İmparator II. Konstantin hiç vakit kaybetmeden hemen Ayasofya'nın temellerini atarak Polyeuktos Kilisesi'nden daha büyük bir kilise yaptırmak için ilk adımı atar. Temelini atar ama bir taraftan da böyle bir kilise yaptırdığı için kiliseyi yaptıran tebaasına diş biler. Aradan çok geçmez Ayasofya gibi kutsal bir mabet için para gerektiği gerekçesiyle Anika'nın tüm mal varlığını el koyar. Bunu haber alan Anika altınlarını getirerek bu kiliseye gömdüğü rivayet edilir. Fakat her ne kadar imparatordan malını kaçırsa da kilise 1204 Haçlı istilasından kurtulamaz. Burada hazine var diye kilisenin altını üstüne getirirler. Polyeuktos Kilisesi 1010 depreminde hasar görmüş, 1204'te şehre gelen Haçlılar tarafından yağmalanmıştır. İçindeki çok değerli taşlar, heykeller, mozaikler, altınlar, değerli ne varsa hepsi talan edilmiştir. Kilisede bulunan kutsal emanetler ve mimari parçalar Venedik'e götürülmüştür. Birçok parça Barcelona'ya, Viyana'ya taşınmıştır. İstanbul'dan giden sütunlar ve kaplama mermerler bugün hala Venedik'te San Marco Kilisesi'nin cephelerinde görülmektedir. İstanbul'un fethi sırasında Fatih Sultan Mehmet şehre girdiğinde buraya da uğramış ve bu dev boyutlu kubbeli kiliseden sadece altyapısına ait duvarların ve mekanların kaldığını görmüştür.